Baykar ile Piaggio Aerospace işbirliği Atina'yı tedirgin ediyor. Avrupa'nın Türkiye ile savunma sanayi konusundaki işbirlikleri Atina'yı tedirgin etmeye devam ediyor. Yunan basınında yer alan bir haberde, özellikle Baykar ile İtalyan Piaggio Aerospace arasında imzalanan anlaşma öne çıkarılarak, bu işbirliğinin Türkiye'nin Avrupa'daki varlığını daha da genişleteceği vurgulandı. Yunanistan basını, Türkiye'nin savunma sanayi alanında Avrupa ülkeleriyle geliştirdiği stratejik işbirliklerini mercek altına aldı. İtalya'dan İngiltere'ye kadar pek çok Avrupa ülkesinin, Türkiye'nin silahlanma ve savunma projelerine aktif destek verdiğine dikkat çekilen haberlerde, özellikle insansız hava araçları, İHA, motor teknolojileri ve ortak üretim projelerinde artan işbirliğinin altı çizildi.
Komşuda Türkiye paniği.
Türkiye'nin savunma hamlelerine Avrupa'nın büyük ilgi gösterdiği belirtilirken, bu ilginin sadece satışla sınırlı kalmadığı, teknoloji paylaşımı ve ortak geliştirme gibi alanlarda da somut adımlar atıldığına vurgu yapıldı. Haberde, Türk savunma sanayine ivme kazandıran bu desteklerin Yunanistan'da ciddi endişelere yol açtığı belirtildi. Özellikle Baykar ile İtalyan Piaggio Aerospace arasında imzalanan anlaşma öne çıkarılarak, bu işbirliğinin Türkiye'nin Avrupa'daki savunma alanındaki varlığını daha da genişleteceği ifade edildi. İngiltere ve İtalya'nın Türkiye ile olan teknolojik ortaklıklarını derinleştirme niyetlerini açıkça ortaya koydukları da haberde yer aldı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.